Merhaba, Stendhal'in o unutulmaz eseri Kırmızı ve Siyah üzerine yapacağımız bu sohbete hoş geldiniz. bin sekiz yüz otuz tarihli bu roman, biliyorsunuz, Fransız edebiyatının gerçekten temel taşlarından. Sadece hikayesiyle değil, o keskin gözlemleri, e, toplumsal eleştirisi ve tabii karakterlerinin psikolojik derinliğiyle de çok özel bir yerde duruyor. Bugün amacımız biraz daha derine inmek. Yani evet, bir aşk hikayesi var merkezde, hatta birden fazla diyelim. Ama kırmızı ve siyah bundan çok daha fazlası. Bireyin toplumdaki yeri, o bitmeyen sınıf çatışmaları, hırs, idealler, gerçekler, bunların arasındaki gerilim yani elimizdeki kaynaklarla bu zengin dünyayı biraz daha e, katman katman açmaya çalışacağız sizinle birlikte. Peki bu karmaşık anlatının tam merkezinde kim var? Julien Sorel. Onu harekete geçiren neydi? Hadi buradan başlayalım isterseniz. Yoksul bir marangozun oğlu ama olağanüstü zeki, hırslı, müthiş bir hafızası var. Çok net bir şekilde sıradan bir hayatı reddediyor.
Evet, kesinlikle romanın motoru. Onu anlamak için de belki ilk bakmamız gereken yer romanın o çok konuşulan ismi, Kırmızı ve Siyah. Bu sadece iki renk değil aslında. İki farklı dünya, iki farklı yolun sembolü gibi. Kırmızı, e, Napolyon dönemini, orduyu, şanı, cesareti, belki daha liyakate dayalı bir yükseliş umudunu çağrıştırıyor. Hani Julien'in gizli kahramanı Napolyon. Siyah ise restorasyon dönemiyle tekrar güçlenen kiliseyi temsil ediyor. Daha yavaş, daha dolambaçlı belki ama e, bir otorite ve sosyal statüye giden daha garanti bir yol gibi görünüyor o dönemde. Julien'in aklı hep bu ikisi arasında gidip geliyor.
Yani sadece iki kariyer seçeneği değil bu o zaman. Aynı zamanda dönemin ideolojileri mi çarpışıyor burada?
Kesinlikle öyle, tam olarak öyle. Bu renkler Napolyon sonrası Fransa'daki o büyük çalkantıyı, o gerilimi yansıtıyor aslında. Bir yanda devrim ve imparatorluk ideallerinin hani külleri diyelim, diğer yanda eski düzeni tekrar kurmaya çalışan daha muhafazakar, kralcı ve kilise destekli bir yapı. Julien'in kişisel hırsı da tam bu fay hattının üzerinde ilerliyor işte. Hangi yolu seçerse seçsin, diğerinin çekiminden ya da lanetinden kurtulamıyor sanki.
Bu yolda ilk adımı da Verrières kasabasında atıyor. Zekasıyla hemen fark ediliyor, yerel papazın dikkatini çekiyor ve kasabanın belediye başkanı zengin Monsieur de Renal'in çocuklarına öğretmen oluyor. Bu onun için e, büyük bir sıçrama tabii ki ama işler orada hemen karmaşıklaşıyor, değil mi?
Karşısına Madame de Renal çıkıyor. Bu ilişki başta sadece bir basamak mı onun için, yoksa durum daha mı derinleşiyor, daha tehlikeli bir hal mi oluyor?
Başlangıçta evet, Julien için kesinlikle bir strateji boyutu var. Yani Madame de Renal'i etkilemek, onun sevgisini kazanmak, e, bir nevi o alt sınıftan gelmenin getirdiği ezikliği telafi etme çabası, bir güç gösterisi, kendini kanıtlama arzusu çok baskın. Ama Stendhal'in ustalığı da burada devreye giriyor işte. Madame de Renal'in o içten, saf, belki biraz naif ama derin aşkı karşısında Julien'ın hesapları şaşıyor. Zamanla kendisi de beklemediği, e, daha gerçek duygulara kapılıyor.
Yani planla başlayan bir şey gerçek bir tutkuya mı evriliyor?
Aynen öyle. Bir taktik olarak başlayan şey kontrolünden çıkan bir tutkuya dönüşüyor. Ama bu tutku o dönemin katı ahlaki ve sosyal kodları içinde adeta bir saatli bomba gibi.
İşte o bireysel tutkuyla toplumsal baskı arasındaki gerilim hemen kendini gösteriyor o zaman.
Hem de nasıl? Çok keskin bir şekilde. Düşünün, evli, aristokrat bir kadın ve alt sınıftan gelen genç bir öğretmen. Bu, o toplum için affedilmez bir durum. Büyük bir skandal potansiyeli. Dedikodular başlıyor hemen. Ve Julien'in Verrières'deki o yeni kazandığı konumu da sallanmaya başlıyor. Bu, onun sadece romantik anlamda değil, sosyal ve stratejik olarak da karşılaştığı ilk büyük sınav aslında. Sınıf atlama hayallerinin ne kadar kırılgan olduğunu ilk burada görüyor belki de.
Verrières'teki durum artık sürdürülemez hale gelince Julien için yeni bir rota beliriyor. Besançon'daki dini seminer. Bu da onun siyah yolda ilerleme konusundaki e, kararlılığını gösteriyor sanırım.
Evet, siyah yolu denemeye karar veriyor ama seminer hayatı onun için tam bir şey, hayal kırıklığı oluyor. Aynı zamanda bir tür aydınlanma da diyebiliriz tabii. Stendhal bu bölümü anlatırken müthiş ironik ve eleştirel bir dil kullanıyor. Çünkü Julien seminerde öyle uhrevi bir atmosfer, entelektüel bir derinlik falan beklemesin. Karşılaştığı şey tam bir riyakarlık, çıkar çatışmaları, küçük hesaplar, politik oyunlar dünyası.
Yani siyah yolunda pek öyle temiz olmadığını mı anlıyor?
Hiç değil. Tam tersine. Seminer adeta toplumun küçük bir modeli gibi işliyor. Julien bir yandan bu ikiyüzlülükten, bu yapaylıktan tiksiniyor, içten içe isyan ediyor ama diğer yandan da acı bir gerçeği kavruyor. Eğer bu sistemde yükselmek istiyorsa, bu oyunun kurallarına göre oynamak, bu riyakarlığa ayak uydurmak zorunda. Bu ikilem onun iç çatışmasını daha da derinleştiriyor.
Stendhal burada sadece kiliseye değil, aslında Restorasyon Fransa'sındaki genel iktidar mekanizmalarını, liyakatin değil de kurnazlığın doğru bağlantıların nasıl işlediğini harika bir şekilde eleştiriyor.
Seminerdeki bu e, zorlu tecrübenin ardından Julian'ın şansı dönüyor gibi ama. Paris'e gidiyor, hem de çok güçlü, nüfuzlu Marquis de la Mole'ün özel sekreteri olarak. Bu artık taşradan çıkıp başkente, aristokrasinin tam kalbine girmek demek, romanın ikinci perdesi açılıyor adeta.
Evet, Paris dönemi Julien için yepyeni bir oyun alanı ve bu alanda karşısına çok daha farklı bir karakter çıkıyor. Markiz'in kızı Mathilde de la Mole. Zeki, gururlu, sıradanlıktan ölümüne sıkılmış, aristokratik kimliğiyle övünen ama aynı zamanda içinde bir macera, bir isyan ateşi taşıyan genç bir kadın.
Madame de Renal'den çok farklı bir profil gerçekten. Peki bu ilişki Julian'ın hırsını nasıl etkiliyor? Onu yeni bir ikileme mi sokuyor yoksa?
Mathilde Julien için adeta bir şey, turnusol kağıdı gibi. Onun o alt sınıftan gelmesine rağmen sahip olduğu o volkanik hırsı, keskin zekası, Napolyon hayranlığı falan Matilda'yı inanılmaz derecede çekiyor. Aralarında böyle sürekli bir gerilim, bir meydan okuma, bir güç savaşı şeklinde ilerleyen fırtınalı bir ilişki başlıyor. Julien için bu ilişkinin çift katmanlı bir anlamı var. Bir yandan Matilda'nın o sıra dışı karakterine, güzelliğine kapılıyor. Bu bir aşk, bir macera. Ama diğer yandan, belki de daha ağır basan tarafı, Matilda ile yapılacak bir evlilik, Julien'in o en büyük rüyası olan en üst sınıfa kesin kabulü anlamına geliyor. Yani kökenini tamamen silip aristokrasiye dahil olmak demek bu.
Peki bu noktada aşk mı daha ağır basıyor, hırs mı? Yoksa ikisi tamamen birbirine mi karışmış durumda?
İşte Stendhal'ın dehası burada. O çizgi tamamen bulanıklaşıyor. Julien zaman zaman kendisi bile hangisinin daha ön planda olduğundan emin olamıyor gibi. Mathilde, onun için sadece bir sevgili değil, aynı zamanda o ulaşmak istediği parlak dünyanın, o sosyal statünün somutlaşmış bir sembolü, bir anahtar adeta. Bu ilişki onun hırsının doruk noktası oluyor. Ama tabii bu zirve aynı zamanda en tehlikeli, en kaygan zemin.
Ve tam da o zirveye tırmanmak üzereyken her şey tepetaklak oluyor. Julien, Mathilde ile evlenip bir soyluluk unvanı almak üzereyken geçmişi onu yakalıyor. Verrieres'ten gelen bir mektup bütün planları alt üst ediyor.
Evet, o mektup resmen fitili ateşliyor. Julien'in bu hızlı yükselişini kıskananlar ya da onu ahlaken tehlikeli görenler Madame de Renal üzerinde bir baskı kuruyorlar ve onun Julien hakkında e, oldukça olumsuz ifadeler içeren bir mektup yazmasını sağlıyorlar.
Bu mektup Marquis de la Mole'ün eline geçince Julien'in bütün hayalleri, bütün geleceği bir anda çökmek tehlikesiyle yüz yüze geliyor.
Ve sonra o an, o korkunç an geliyor. Julien'in o anki ruh hali. Onu Verrieres'e dönüp kilisede o tetiği çekmeye iten şey neydi sizce? Bir anlık bir delilik miydi sadece?
O an, Julien için tam bir yıkım anı. Bütün hayatını üzerine inşa ettiği her şeyin, o büyük hırsının, statü arayışının, Matilde ile kurduğu geleceğin tek bir mektupla yok olabileceğini görmek onu çıldırtıyor adeta. Bu sadece bir hayal kırıklığı değil, aynı zamanda derin bir aşağılanma duygusu, onurunun ayaklar altına alınması hissi ve belki de en derinde Madame de Renal tarafından ihanete uğradığına inanması. O anlık öfke, çaresizlik, kontrol kaybı içinde belki de bilinçsizce her şeyin başladığı yere Verrieres'i dönüyor ve o trajik, o geri dönülmez eylemi gerçekleştiriyor. Bütün köprüleri atıyor ve kendi sonunu hazırlıyor aslında.
Sonrası zaten biliniyor. Tutuklanma, yargılanma süreci ve idam kararı. Duruşma bile başlı başına dönemin o sınıfsal ön yargılarını, adalet sistemindeki çarpıklıklarını gösteren bir tablo gibi.
Kesinlikle. Duruşma süreci çok çarpıcı. Ama Stendhal'ın asıl ustalığı bence Julian'ın hapishanedeki o son günlerinde, o içsel yolculuğunda ortaya çıkıyor. İdamı beklerken, ölümle yüzleşirken Julian'da müthiş bir değişim, bir dönüşüm yaşanıyor. Hayatı boyunca peşinden koştuğu o büyük hırsların, Paris'in o parlak ama yapay dünyasının, sosyal statü kavgasının aslında ne kadar boş olduğunu, onu ne kadar yalnızlaştırdığını fark ediyor.
Yani bir tür aydınlanma anı mı yaşıyor orada?
Evet, trajik bir aydınlanma diyebiliriz. Bütün maskelerini indiriyor sanki. O zamana kadar hep başkaları ne der diye yaşayan, hep bir rol kesen Julien, belki de ilk defa gerçekten kendi içine bakıyor. Kendi sesini dinliyor. Hayatının gerçek anlamını sorguluyor. Ve bu sorgulamanın sonunda en saf, en hesapsız duygularının gerçekten sevdiği tek kişinin Madame de Renal olduğunu anlıyor. Ona olan o derin, içten sevgisini fark ediyor. Ama artık çok geç tabii. Yani dış dünyadaki tam başarısızlığı, idamı, ironik bir şekilde onun içsel olarak bir tür huzura ermesine, hırslarının köleliğinden kurtulmasına yol açıyor. Trajedi böylece tamamlanıyor.
Özetlemek gerekirse Kırmızı ve Siyah gerçekten de bireyin o bitmek bilmeyen hırsıyla toplumun o katı kuralları, dayatmaları, önyargıları arasındaki o ebedi mücadeleyi anlatıyor.
Julien Sorel müthiş bir potansiyele sahip ama yanlış sınıfta doğmuş olmanın trajedisini yaşıyor.
Tam olarak öyle. Ama romanın gücü sadece Julien'in kişisel hikayesinden gelmiyor. Stendhal adeta bir sosyolog gibi çalışarak o dönemin Fransa'sının, yani Napolyon sonrası restorasyon Fransa'sının inanılmaz canlı, detaylı ve eleştirel bir portresini çiziyor. Yükselen burjuvazinin o pragmatik tavrı, ayrıcalıklarını kaybetmek istemeyen aristokrasinin tedirginliği, yeniden güç kazanan kilisenin toplum üzerindeki etkisi. Bütün bu sosyal ve politik dinamikler Julien'in hikayesi üzerinden ete kemiğe bürünüyor adeta. Yani bu sadece bir karakterin değil, bir dönemin ruhunun romanı.
Evet, kesinlikle katılıyorum. Sadece bir aşk ve hırs öyküsü demek çok eksik kalır. Bireyin toplumla, sistemle çatışması, özgürlük arzusu, o sınıfsal engellerin acımasızlığı, bunlar üzerine yazılmış en güçlü metinlerden biri bence hala. Ve ilginç olan şu ki, Julien Sorel'in hikayesi yazılmasının üzerinden neredeyse iki yüz yıl geçmesine rağmen bize, yani günümüz insanına hala bir şeyler söylüyor sanki. Kendi hayatlarımızdaki hırslarımız, yaptığımız seçimler, toplumun bize biçtiği roller ve bu rollerle kurduğumuz o bazen sancılı ilişki üzerine düşünmeye itiyor sizi de, değil mi?
Kesinlikle. Belki de sohbetimizi bitirirken size de üzerinde düşünecek bir soru bırakabiliriz. Acaba Julien Sorel'in trajedisi tamamen kendi kontrol edemediği hırsının ve yaptığı o ölümcül hataların mı bir sonucuydu, yoksa asıl sorun onun gibi parlak, yetenekli ama doğru sınıftan gelmeyen bireylere bir türlü yer açamayan, fırsat eşitliği sunmayan o katı, ikiyüzlü toplum yapısında mıydı? Yani bireysel potansiyel ile toplumsal engeller arasındaki bu gerilim acaba günümüz dünyasında ne kadar yankı buluyor? Hangi şekillerde karşımıza çıkıyor? Bu da üzerinde düşünmeye değer bir soru sanırım.
Stendhal'ın bu ölümsüz eserine yaptığımız bu yolculuğu burada noktalayalım o zaman. Umarız sizler için de keyifli ve düşündürücü bir sohbet olmuştur. Bir sonraki derinlemesine analizimizde tekrar buluşmak üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.